Herkes Hazreti insandır. Çünkü herkes Allah'ın kulu. Saygısızlık edemezsiniz. Karşı tarafın yanlışına değil, ilk önce o yanlışı yapan kişinin yaratıcısına ve Resulullah'a hürmeten o beden dilindeki öfkeyi durdurarak söyleyeceğimiz şeyi en kibar, en nazik, onun duyacağı şekilde söylemek lazım.
Efendim merhabalar, Aileye Özgü programına hoş geldiniz. Bugün yine çok kıymetli bir konuğumuzla çok güzel bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Uzman klinik psikolog ve aile danışmanı Sevinç Gökşen karşımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam size öncelikle sormak istediğim gerek psikoloji tecrübeniz, gerekse aile danışmanlığı alanındaki tecrübenizle ailedeki iletişim noktasında birkaç soru sormak istiyorum. Özellikle ilk önce eşler arası ilişkiden bahsedersek, orada sizin tecrübelerinizden, danışanlarınızda gördüğünüz problemler olarak neyi görüyorsunuz, nelere daha çok rastlıyoruz?
Aslında aile çok geniş bir çerçeve, iletişim de ayrı bir çerçeve. İkisi de birbirinden ayrılmayacak kadar da birleşik. Genelde bize özellikle aile sıkıntıları yüzünden müracaat etmiş eşlerde aslında ilişkimiz bitti ya da artık biz ilişki yaşamak istemiyoruz diyen birçok işte altına baktığımızda duyduğumuz şey aslında bir iletişim problemi olduğunu görüyoruz. Çoğunda. Bu aslında aileye genellemezsek bireyselde de böyledir. İki kişinin birbiriyle en büyük çatışmasının sebeplerinden birisi iletişim ya da iletişimsizlik diyebileceğimiz yanlış anlaşılma ya da gerçekten kendini yeterince iyi ifade edemeden kaynaklanıyor. İlk önce ailede aslında düzgün bir iletişim nedir onu konuşup belki sonradan hangi alanlar daha çok çatışma alanlarına maruz kalıyor onu ifade edebiliriz. Çünkü aile deyince sadece iki eşten yani kadın ve kocadan bahsetmiyoruz. Bunun içine dahil olan büyük aile yani hanımın tarafının ailesiyle beyin tarafının ailesi. İçeriye doğru döndüğümüzde çocuklar ve uzayan kısmıyla torunlara kadar gidiyor. Bu iletişim ağı çok geniş bir ağ. Ondan dolayı çekirdeğin yani eşlerin birbiriyle iletişimsizliği aslında büyük ailenin kendi içinde üreyebilecek diğer sorunları da üreten en büyük kaynak diye düşünüyorum.
Aslında merkezde biz varız ve oradaki bütün o kalabalıktaki iletişimi de aslında yönetecek olan, yönetmesi gereken biz oluyoruz oradaki eşler olarak. Dediğiniz gibi doğru iletişim nasıl olmalı? Belki yeni evlenenler izliyor olabilir ya da belli bir süredir evli olup bir yıpranmışlık yaşayan bazı problemlerde artık çünkü bir düğümlenme noktasına geliriz. Hani ya bu böyle ve ben bunu çözemiyorum dediğimiz şeyler olabilir. Acaba orada izlediğimiz yoldan kaynaklanan bir şey mi var? Bu anlattığınızdan biraz onu anlıyorum. O iletişimsizlikte bazı eksikler var muhtemelen. Peki doğru iletişim nasıl olmalı?
Aslında sorunun içinde çok güzel bir şeye değindiniz. Özellikle belki bizi izleyen bekarlar olabilir diye.
Bunu aslında oradan başlatmamız <laughs> gerekiyor. Çünkü içeri girdikten sonra dönüşmek çok kolay olmuyor maalesef. Tabii ki yolları var dönüşmenin bir sürü ama öncesinden başlayan hikayeler dilimize oturmuş güzel kelimelerdir aslında. Bunun en güzel örneği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bize aktardığı ifade biçimleridir. Nasıl ilişki kurardı, birisine nasıl hitap ederdi ya da karşı tarafı nasıl dinlerdi, dinlediğinde geri bildirimini nasıl yapardı? Aslında biz ondan öğreniyoruz. En güzel kalıbımız ve modelimiz o. Çünkü beden diliyle dinlerdi. Resulullah hiç kimseyi bedenini dönmeden konuştuğunu bilmiyoruz. Yani bütün bedeniyle dönerdi birisine cevap vereceğinde ya da konuştuğunda. Ya da bir başkasını sözü bitene kadar onu karşı tarafa dinleyip sonra kendi düşüncesini ya da ona tavsiyesini iletirdi. Dinlemeden kimseye parmak sallayarak ya da ona hitap etmeden ortaya konuşarak hiç öyle bir şey bize aktarılmış değil. Görmüyoruz, duymuyoruz öyle hadislerde. İşte bizim en büyük örneğimiz o. Yani biz bireyselde aslında bu yapıyı çok dikkat edersek ötekiyle girdiğimiz diğer ilişkilerin tümünde aslında kendi içinden doğal akışında problemsiz devam etmiş oluyor. Fakat maalesef bu tarz ilişkilere girmeden önce bu dili oluşturmadıysak içeri girdiğimizde götürdüğümüz dilin doğru olduğunu zannederek karşı tarafın bize verdiği reaksiyonları aslında onun problemiymiş gibi görüyoruz. Mesela küçük bir örnek, hocam ben söylüyorum söylüyorum beni duymuyor diyor. İşte karşı tarafın duymamasının sebebi acaba gerçekten onu muhatap kabul edip yani saygı göstererek onun karşıdakinin bir hazreti insan olarak bakarak konuşması mı aslında duymadığı şey, yoksa çala kalem ifade ettiği canını sıkan herhangi bir şeyi onu ben uyardım uyardım, hatta bazen beden diliyle de böyle parmak sallayarak da yapılır bu uyarılar. Yaptıktan sonra beni duymuyor ifadesi mi? Arasında çok büyük fark var. İkisi bir araya geldiğinde taraflardan birini dinlediğinizde hep bana öfkeyle, sert ifadeyle aslında yaptığım yanlışı kabul edebilecek haldeyken bile o kadar yüksek sesle ve eleştiriyle bu getiriliyor ki kendi yanlışımı kabul etmek istemiyorum diyor. Şimdi bu aslında tamamen karşı tarafın ona ilk kurduğu ilişki biçimiyle alakalı. Yani ilk ilişki kurduğunuz biçim, hatayı da görebilirsiniz. %100 de hatalı olabilirsiniz. Yani peygamberin karşısına getirilen sahabelere ilk önce sahabe hiddetle karşı çıkıyordu. Ya Resulallah bunu yaptı diye. Resulullah sakin olun diyordu. Hatırlıyorsanız çok bariz bir örneği vardır. Bedevinin birisi geliyor bir meclisteyken çok affedersiniz bevle diyor. İdrarını yapıyor. Mescit orada biliyorsunuz kum zaten etrafta.
Ve bu büyük bir saygısızlık bulunduğu yerdeki kişilerin hepsine. Üstelik bir mescidin etrafındalar. Hemen sahabe kalkıyor ve bununla artık yapılabilecek bir şey yumuşaklık değildir diye muhtemelen bir sert ifadeyle yaklaşıyorlar. Resulullah durduruyor. Diyor ki o sizin kılıçlarınızı hiçbir şey temizlemez ama onun yaptığını bir ıbrık su temizler. Şimdi ondan sonra o bedevi geliyor ve Müslüman oluyor. Şimdi buradaki dili görüyorsak eğer bizim için inanılmaz iyi bir örnektir. Yani karşı taraf hatalı da olabilir. Siz de hatalı olabilirsiniz. Ama bunun hatalı olması demek sizin ona cezalandırıcı konumuna geçip de sanki onun sahibiymiş gibi, sanki o sizin kölenizmiş gibi davranarak ifade ettiğinizde aslında tamamen iletişimi kopartıyorsunuz. Yani kopan iletişim karşı tarafa geçmediğinde siz ona ifade ettiğiniz her şeyi şöyle düşünün. Sadece böyle sesini kısın o kişinin. Birden bakın bedenine bakın, ona verdiği öfkeyi böyle alev topu gibi giden bir şeydir karşı tarafa. Alev topunun iyisi olmaz. Yanar karşı taraf ondan dolayı. O zaman ne yapar karşı taraf? Kendini korumak için set koyar. Nasıl bir set koyar? Kendinin davranışlarıyla ilgili olan set. Önemsemiyormuş gibi, duymuyormuş gibi ya da arkasını dönüp gitmek gibi. Bu karşı taraftan gelen o alev topunu aslında korunmak için yaptığı bir şey. Bu sefer ne oluyor bu taraftaki o alev topunu atan kişi? Sözünün hiçbir kıymeti yok. Oradaki öfkeden bahsediyoruz. Bu daha çok öfkeleniyor. O zaman daha çok alev topunu karşı tarafa vermeye çalışıyor. Çünkü ona ulaşsın diye. Bu sefer o ne yapıyor? Daha çok korumak için daha çok içine kaçıyor. Hatta bazen böyle yokmuş gibi dinliyor hocam derler. Mesela robot gibi, hiç yokmuş gibi. Tam da onu yapmak zorunda karşı taraf. Kendini savunmaya alıyor. Hissizleştirme deriz biz buna. Psikolojide tanımları çok farklıdır. Disosyasyon da diyebiliriz. Yani acıyı hissetmemek için kapatmak gibi. Bunlar mesela travmalarda falan da bunu görürüz. İnsan o acıyı hissetmemek için kendini içeriye doğru kapatır. Ama en basiti iletişimle ilgili başlayan kısımda başlar bunun. Yani bu aslında gördüğümüz mikro travma diyeceğimiz bir şey. Karşı taraf sürekli buna maruz kalıyorsa düşünsenize, yani evliliklerin ömrü 30, 40, 50 yıl daha da uzun olabiliyor. Eğer eşler arasındaki konuştuğumuz aile olduğu için tekrar oraya dönüyorum. Eşler arasında böyle bir travmaya, mikro travmalara maruz kalıyorsa bunların sağlıklı bir dönüşüme geçmeleri mümkün değil. Yani ilk başlayan şey karşı tarafı muhatap olarak ne yerine koyduğunuz. Biz hep onu deriz, kim olursa olsun, mümin, Müslüman, inanan, inanmayan, Günahkar biz bilemeyiz onu zaten. Hangi görüş olursa olsun. Karşı taraf herkes Hazreti insandır. Çünkü herkes Allah'ın kulu bu dünyada. Artı herkeste Muhammedi nur vardır. Onu görmeniz gerekiyor. Saygısızlık edemezsiniz. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ya, ben bu dünyaya Resulullah'ın nuru üzerine yarattım. O zaman ne demek? Her yaratılışta bu nur var demek. Biz hürmeten karşı tarafın yanlışına değil, ilk önce o yanlışı yapan kişinin yaratıcısına ve Resulullah'a hürmeten bir kere o beden dilindeki öfkeyi durdurarak karşı tarafa söyleyeceğimiz şeyi en kibar, en nazik, bir de onun duyacağı şekilde söylemek lazım. Burada belki tamam bu nasıl yapacağız, nasıl başaracağız diyenlere en fazla iletişimde kullanılan suçlama dili sen dilidir. Sen dili ifadesini kullanmalarını tavsiye etmem. Çünkü sen bunu yaptın, sen böyle düşündün ya da senin yüzünden gibi kelimelerin hepsi karşı tarafı çok alert duruma getirir, çok tahrik edici bir şeydir. Ama aynı şeyi şöyle söylesem, bugün sizinle bir problem yaşadığımı düşünüyorum. Ben kendimi kötü hissettim, beni ihmal ettin ya da fark edilmedi, fark etmedin değil, fark edilmediğimi hissettim. Bu tamamen bana ait bir duygu. Kendimi yalnız hissediyorum. İşte diyelim ki çok ilgisiz olduğunu düşünüyor eşinin. Kendimi bütün gün burada yalnız kalmış gibi hissediyorum. Bunun içinden nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Bak hani sen beni çıkart değil. Bilmiyorum. Acaba bana bu konuda destek olabilir misin? Ya da ben bunu nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum ama bir sıkıntım var. Bu sıkıntımı söylemek de benim için zor. Bakın bütün kelimelerin hepsi kendi etrafımda dönüyor. Karşı tarafla ilgili yaşadığım her şey olabilir. Beni ihmal etmiş olabilir, umursamamış olabilir ya da bir gün önce yaptığım bir kusuru söylemiş olabilir. Bunların hepsi bana dair olan şeylerse o zaman ben kendime dair olanı ifade etmem gerekiyor.
Çok kıymetli şeylere değindiniz. Öncelikle ben birçok şey düşündüm aslında bunları dinlerken. İlişki içerisindeyken çok fazla hızlı tetiklenme durumunu görüyorum. Yani dediğiniz gibi bir suçlama oluştuğunda hemen çok hızlı bir şekilde tetikleniyoruz ve savunmaya geçiyoruz. Biz de aynı şekilde bir karşılık veriyoruz. Bu sefer de bir süre sonra bir tartışma dinlemeye başlıyorsunuz. İki taraf da sürekli olarak karşı tarafı suçlayıp savunmaya geçiyor. Burada sizin söylediğiniz ne kadar kıymetli, iyi ki söylediniz. Peygamber Efendimizin üslubu, olaylara bakış açısı, problemlere yaklaşımı ne kadar değerliydi. Bunu ne kadarını biliyoruz mesela. Ondaki o bütüncül olarak dinleme konusunda bedensel olarak da o tepkiyi göstermesinin özenini. Ondan sonra hani bir şeyler konusunda mesela hep yaptığımız bir şey. Birini dinlerken biz de o konuyla alakalı düşünceler üretiyoruz. Ama ilk önce gerçekten de anlamaya da odaklanmak. Yani bunu aynı zamanda yapabiliriz aslında. Orada anlamaya değil de ha ben anlayacağımı anladım diyerek çok hızlı karar verebiliyoruz. Belki çok iyi niyetli olduğunun da farkındayız ama Bizle alakalı bir şeyleri tetikliyor. Bazı hassasiyetlerimiz var. Bunlar çok hızlı tetikleniyorlar. Oradan sonrasında zaten o üslubumuzu belki kontrol de edemiyoruz. İşin düğümlenmeye gitme noktası biraz bununla alakalı diye düşünüyorum.
Çok tamamlayıcı bir ifade oldu sizinki de. Gerçekten orada sizin ifade ettiğiniz şeyde hani ben anlayacağımı anladım hikayesi çok gerçekten kritik bir nokta. Bu işte karşı tarafı düşünürken zihin hep çalışır. Bu zihnimizin çalıştığı kısmı da tabii ki çok derinlere doğru bizdeki çağrışımlarla eşleşir. Aslında yani bu çağrışımlar dediğimiz şey, biz şu anda sizle kognitif olarak konuşuyoruz. Yani aslında biliş dediğimiz üst tarafla konuşuyoruz. Yani aslında siz bana ne soracağınızı düşünüyorsunuz, ben ne söyleyeceğimi. Bu bildiğimiz bir şey. Yani ayık halimizle bildiğimiz bir şey. Ama bir de bizi biz yapan, asıl temelinde oluşturan o unconscious dediğimiz o bilinç dışı süreçteki bizim müktesebatımız, aslında getirdiklerimiz, hazinemiz. Ta bu hikaye, yani eğer genetik olarak bakarsak nesiller boyu aktarılıyor ama bizle var oluyor dediğimiz kısımda baktığımızda epigenetik dediğimiz çevre şartları ve bizi oluşturan genetik birleştiğinde ben Sevinç, siz Özgü oluyorsunuz. Bunu oluşturan haller hep altta duruyor, bizim alt katmanlarımızda duruyor. Çok şemayla düşünür zihinde. İçinden hemen bir şeyi alıp böyle onunla onu birleştirip kadın milleti de hep böyleymiş diyebilmek için oradaki olmaz. Ya da erkek milleti ne söylersen söyle zaten anlamaz dediği aslında alt şemaya doğru giden bir şeydir.
Evet, savunma mekanizmalarıyla aslında genellemelere gidebiliyoruz dediğiniz gibi.
Kesinlikle. Bizim kendi içimizdeki o yargılarımızı ilk önce dökmemiz lazım. Yani dökmek dediğim şey, acaba ben karşı tarafı dinlerken gerçekten içimdeki taşıdığım o negatif şeylerle eşleştiriyor olabilir miyim? Yani çok öfkeli erkeklerle önceden muhatap olduysa sürekli karşı tarafın öfkesine odaklanıp öfkelendiğinde ona sürekli onunla yüzleştirerek kavgaya sebep olacak şekilde tahrik edici şeyler oluşturuyor muyum? Ya da diyelim ki daha önce muhatap olduğum birisi çok cimriydi hayatında. İdare eden birisinde karşılaştığımda o cimrinin özellikleri aklıma gelip ve bana yaptıkları aklıma gelip onunla eşleştirip o ilişkiyi de mi aslında bulandırıyorum? Bunların hepsi bizim iç dünyamızda. Bunu kimse dışarıdan bilemez. İç dünyanız size ait olan. Bunu terapilerde konuşabiliyoruz ama kendi kendine bir dakika oturayım da ben düşüneyim iç dünyamda ne var dediğinizde çok olmuyor. Bunların büyük bir kısmı rüyalarla biz görüyoruz. Rüyalar tamamen oradan geliyor. Bu minvalde belki yine pratik bir şey olsun diye şöyle bir şey ifade edebilirim. En fazla çatışmalarda söylediğiniz şey o öfke ve öfkeyi karşı tarafa tanımlamadan vermek, yani neye öfkelendiğini bile anlamıyor zaten karşı taraf. Şöyle düşünler, şöyle bir tasavvur yapsınlar pratikte. Öfke dediğimiz şey Sıcak bir patatestir. Öyle düşünün. Ben elimde bir sıcak patates olsa yakıyor elimi ve tutamıyorum. Ne yapacağım? Size atacağım. Siz otomatik olarak gelen patates çok elinizi yaktığı için ne yapacaksınız? Bana atacaksınız. Ben size atacağım. Aslında siz ne oldunuz? Tuzağa düştünüz. Yani öfkeli olan benin öfkesini aldınız. Ne yapacağınızı şaşırdınız ve bana attınız tekrar. İşte kavgalar aynen böyle. Çok basit. Herkes bunu düşünsün lütfen kavga ettiğinde ve gülsün. Yani şu anda bana sıcak patates geldi ve bu sıcak patates elimi yakıyor. Aman Allah'ım. Karşı tarafa atmadan önce. Ne tavsiye ediyoruz? Diyoruz ki kişi kendisini bilmesi çok önemli ya. Karşı tarafı görüyorsunuz çok öfkelenmiş, kızgın, gerçekten o anda kendinin normal halinden farklı bir yerde. Oradan gelen her şey yakacak. Eğer kişi bu muhatabı bunu yapıyorsa o patatesi eline alıp ona biz handle etmek diyoruz. Yani o patatesi kendi içinde sıcaklığına rağmen tutabiliyorsa ki çok mümkün değil, alıp bir kenara koymasını tavsiye ediyorum ben danışanlara. Lütfen o sıcak patatesi alın, kenara koyun, karşıya atmayın. Ondan sonra deyin, bir daha geliyor. Bir daha alıyorsunuz, yine koyuyorsunuz patatesi. Çünkü zaten attığınız her patatesin bir anlamı yok. O sıcaklık onu da yakacak, sizi de yakacak. Sonunda cümleler şöyle gelecek. Aa, ne olmuştu, nereye geldik? Ya birisi diyecek ki işte ay bırakıyorum, ayrılacağım artık kahretsin, seninle yaşamak istemiyorum. Ya da işte gidecek ben şöyle yapacağım, zarar vereceğim falan diye başka bir şeylere dönüşecek. Oradan hiçbir zaman hayır bir şey çıkmaz. Kim ki o sıcak patates olan o öfkeyi kenara koyup handle edebiliyorsa güçlü olan odur ilişkide. İlişkide güçlenmek için bunu yapmak lazım. Ne yapmak gerekiyor? Böyle durumlarda lütfen sabır dilemek gerekiyor kalbi olarak. Ve sabrı şöyle dilemelerini tavsiye ediyorum danışanlara. Bakın bu bir sadakadır. Allah'ım şu anda öfke karşısında duruşumu benim sadakam eyle. Bunu benden kabul eyle deyip niyetle duracaksınız. O zaman size yardım geliyor işte. Bakın bu şöyle değil. Susayım da, dişimi sıkayım da, bu da geçsin, bitsini hayra dönüştürüyorsunuz. Biz buna ameli güzelleştirmek diyoruz. Ha, bu şu demek değil. Sakinledikten sonra onunla konuşmayacağınız anlamına gelmiyor. Ama o vakitte, o anda o sakinliği sağlamak çok büyük bir sadakadır. Bu işte birbirini vuran, kıran, yollarda gördüğümüz öfkeler de aynı şey. Yani onun öfkelenmek için haklı sebebi olabilir ama biliyorsunuz şeytan insana en fazla öfkeyle yoluyla girer. Tek açık kapısı budur. Bunu Kur'an-ı Kerim'de beyan ediliyor. Ondan dolayı neyle mücadele ettiğimizi görüp, yani karşı tarafla ilgili değil, bizim kendi kontrolümüz, yani o kan basıncının yükselmesi, beyne gitmesi ve işte tansiyon bilmem bir sürü problemi harekete geçiriyor düşünün. O öfke o kadar güçlü bir şey ki. İki şekilde biz aslında enerji alırız. O enerji kelimesini de çok sevmiyorum ama onun yerine ne geçecek bilmiyorum. Yani Allah'ın nuru üst katlardan dolayı gelir. Füyüzat-ı Rabbani ile bağlantılarımız alt kattan gelen İnanılmaz güçlü bir enerji vardır. O da esfele safilin dediğimiz negatif enerjidir. Bakın o da çok büyük bir, yüksek bir enerjidir. Siz zannediyor musunuz o eğlenen insanlar ya da ne bileyim işte madde bağımlıları bir şey, zevk almıyor, alıyorlar ama o zevk yıkıcı bir zevktir. Yani o iş bittikten sonra kişiyi bütün varlığıyla çökertir. Mesela hani çok kahve içip bağımlıları var ya, hani tabii ki helal bir, hepimiz içiyoruz da çok içip içip mesela kahve yorgunluğu diye bir şey vardır. Beden bir dönem sonra enerjisini kaybeder. İşte bu şey enerji içecekleri de öyle. Evet yükseltiyor ama kaybediyor. İşte aynı şey öyle düşünün. Esfele safilin ve ahsen takvim arasındayız biz. Esfele safilinden gelen şey de bir enerjidir ama negatiftir. Aşağı çeker, çökertir. Daha da ağırlaştırır. Ahseni takvimden gelen o nur kişiyi besler. İşte o kişi ben sabrediyorum ve bunu senin için Rabbim sadaka olarak veriyorum dediğinde işte ahseni takvimdeki yükselme gibidir kişinin maneviyatı. Onun için bunu dengede sağlamak lazım. Yani alttan gelen öfkeyi siz üst bağlantıyla ne yapıyorsunuz? Durdurup güçlendiriyorsunuz kendinizi. Yoksa öfke alttan geliyor. Öfke yukarıdan gelmez. Alttan gelir. Ama o gelenin kontrolü mümkün olmadığını görüyorsunuz. O anda o ana kuşatılmış, yani o acziyet içinde. Onun için karşı tarafa merhamet etmek gerekiyor. Nasıl bir merhamet? Öfkelendiği için değil, aslında öfkeyi durduramadığı için. Çünkü öfkeyi durduramamak da çok acizliktir. Düşünebiliyor musunuz? Ne dedik? Orada alıp o sıcak patatesi kenara koymak çok büyük güçlülüktür dedik. İşte o öfkeyi durduramamak aslında acizliktir. Öfkelenen kişi aslında aciz.
Evet.
O acziyetini ben acizim diyemediği için karşı tarafa ne yapar? Hep birbirimize aynalarız. Ben size baktığımda, siz bana baktığımızda aynalıyoruz. Aslında kelimelerimizin dışında da konuşuyoruz. Herkesin bir konteynere ihtiyacı vardır. Unutmayın. Evimizdeki çöp kutularımız olmasa o çöpleri ne yapacağız? Bir yere koyamayız. Uygun şekilde bir yere koyun diyorlar. Götürüp koyuyoruz saati vakti geldiğinde. Vaktinde olmasa da sokakta kirleniyor. İşte her insanın kendi içinde taşıdığı o negatiflikler için bir konteyneri vardır. Unutmayın. Kimsenin konteyneri olmaya talip olmayın. Ama lütfen o çöpü elinde çıkarttığında da onu görün. Yani aciz bir yere o çöpü atmak zorunda ve sizi en yakın siz olduğu için size atmaya çalışıyor o çöpü. Teşekkür ederim. Ben hani çöpü almayacağım. Sakince bu çöpü şuraya bir koyalım. Belki atacak bir yer buluruz daha sonra muamelesi yapmanız lazım karşı tarafa.
Çok güzel yine anlattınız. Gerçekten teşekkür ediyorum. İzleyicilerimiz de bence çok feyz aldı. Benim burada anladığım aslında birçok şey var yine. Bir tanesi ve çok önemli olduğunu düşündüm. Yani hayata geçirme noktasına baktığımda şunu fark ediyorum. Hani o iletişimi güçlendirme dediğimiz noktada hep karşı tarafın değişmesiyle alakalı bir şeyler bekliyoruz. Hani ne yapsam da onu daha iyi bir insan yapsam gibi ya da ne yapsam da öfkesini fark etmesini sağlasam gibi bu karşı tarafla alakalı çok düşüncemiz var, çok beklentimiz var.
Problem dediğimiz zaman ama ondan kaynaklanıyor şu noktalar özellikle diye hep böyle parmağı o tarafa yönlendiriyoruz. Ama aslında meselenin daha çok kendimizle alakalı olduğunu, kendi dönüşümümüzü sağlama yolunda tekamül yolculuğu dediğimiz o yolculukla alakalı bir mesele olduğunu fark etmek. Yani iletişimi güçlendirmek dediğimizde, ailedeki bağları güçlendirmek dediğimizde önce kendimizle alakalı düşünmemiz gerektiğini fark ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sohbetimiz bana çok feyiz verdi. Gerçekten birçok şeyi düşünüp birçok umut da aldım aslında buradan. Çünkü çözümün mümkün olduğunu ve kendimizle alakalı halis niyetli bir çabaya girmemiz gerektiğini ve gelişebileceğimizi bilmek ve bunun da bütün aileye şifa olabileceğini bilmek herkes için çok kıymetli diye düşünüyorum. Bu noktada sizlerden de yorumlarınızı bekliyoruz. Fakat bir soru daha yöneltmek isterim. Çocukluğunuzla alakalı bize anlatabileceğiniz, paylaşabileceğiniz, kıymetli gördüğünüz bir anınız var mı?
Aslında çok anı var ama böyle söylenildiğinde belki en kıymetlisini bulmakta zorlanıyor. Genel olarak çocukluktaki anılarımız canlıdır bizim. Tabii konumuz dışında bir şey ama yani haller dediğimiz şeyler çok taşınandır, duygular değil. Biz halleri çok aktarırız. Çocuklar takdir edilmeyi ve yaptıkları şeyin görülmesini çok severler. Kendi çocukluğum değil de yeğenlerimle ilgili bir ana geldi. Onlar hafızlık çalışıyorlardı küçükken ve çok küçük yaşlarında yaptıkları bir şey, hani bilmiyorlar aslında ama çok önemli bir şey yapıyorlar sürekli. Ben de onları çok takdir ederdim sürekli her seferinde. Yaptıkları şeyin çok önemli olduğunu çok takdir ediyorum onu yaptığınız ya da başka en ufacık şeyleri de çok takdir ederdim. Bir gün birisi gelmiş onlara, demişler ki aa ne kadar güzel, ne güzel takdir ettik sizi. Yok demişler, siz takdir edemezsiniz. Sadece Sevinç teyzem bizi takdir edebilir. <laughs> Onun için orada benimle pekiştirdikleri şey takdir eden kişi ve onları önemseyen kişi. Lütfen etrafımızda, yani biz hani iletişimi konuşuyoruz ama çocukları hiç unutmayın. Çocuklar sizin kameramanlarınız gibidir hayatınızda. Omzunda bir tane kamera ve sizi kaydediyor. İster annesi olun, ister babası olun, ister ablası, ister komşusu olun, hiç fark etmez. Bir müminin kalbine girmek istiyorsanız çocukken girin. Çünkü o sizin için orada bir şema oluşturacak. Sağlıklı bir Müslüman olmanın örneğini çocuklukta alır. Bunun mümin olup karşı tarafın inanan inanmayan fark etmez. Zaten bütün çocuklar hani imanla doğduğu için bizim için hepsi İslam. Ama fark etmez. Bir müminin merhametini, sevgisini, takdirini mutlaka gösterin. Mümkünse, şimdi temastan biraz kaçınıyoruz ama hani mümkünse temas edebiliyorsanız temas ederek, dokunarak bunu yapın. Çok sevdiğim örnek, hep bunu anlatırım. Resulullah yetim çocuklar geldiğinde başlarını düzelterek severmiş. Annesi babası olan çocuklar geldiğinde Resulullah saçlarını karıştırarak severmiş. Ya Resulullah bunu neden yaptın diye sorduklarını sahabe öğrenmek istiyor.
Dermiş ki yetim eve gittiğinde saçını düzeltecek kimsesi yok. Onun için seviyor, düzelt. Ama eve gittiğinde çocuk annesi babası ona bir kere daha dokunsun diye saçını dağıtırıyorum ki gittiğinde dağınık saçını görünce dokunacak, temas kursun diye. Nasıl güzel bir örnek. Onun için unutmayalım hepimiz. İletişimin en güzeli çocuklarla yaptığımız o çocuğu görmek, onu muhatap kabul etmek, takdir etmek ve gerçekten ona karşılıksız olarak o muhabbeti hissettirmek.
Evet. Ağzınıza sağlık gerçekten. Çok teşekkür ederim. İzleyicilerimizden bu konularda yorum bekliyorum gerçekten. Çünkü birçok noktaya değindik ve hepsine somut örneklerle değindiniz. Örnek almamız kişiyi bir kez daha hatırlamış olduk Peygamber Efendimiz'den. Belki biraz daha araştırmamız gerekiyor. Davranışsal boyutta ne gibi sünnetler var, ne gibi takınmamız gereken tavır var aslında ve ondan sonra da bunları nasıl kendime entegre edebilirim? Çünkü hepimiz aslında kendimize özel biricik olduğumuz için oradaki kendi üslubumuza neleri alabiliriz, nasıl katabiliriz? Bunlar çok değerli. Bence iletişimde çok daha kalıcı, çok daha derinlikli yaklaşımlar hep bu anlattığınız çerçeve üzerinden gerçekleşiyor diye düşünüyorum.
Orada bir şey çok önemli, onu unutmamak için hatırlatmak istedim. Peygamber Efendimiz'e evet örnek alıyoruz ama şunu da yapılıyor maalesef. Lütfen yani peygamberi ve dini sopa olarak kullanmayın.
Hı hı.
Bunu bütün herkesten rica ediyorum. Yani hani Allah seni cezalandırır dediğimizde sizin sopanız oluyor. Hayır, öyle bir şey değil. Allah kuluyla kendi arasında kimseyi sokmaz.
Evet.
Zaten siz dinin kurallarını öğretirsiniz, öğretirsiniz ama siz onun adına cezalandıramazsınız. Peygamberi adına cezalandıramazsınız. Bunu yapmayın ne olur.
Hı hı.
Çocukları bu sefer dinle olan eksikliklerini değil, dinin kendisiyle olan kopukluklarına sebep oluyorsunuz. Ben çok danışan ergen çocuk gördüm. Bu hatamdan dolayı din beni kabul etmiyorsa ben de o dini kabul etmiyorum deyip bırakan çocuklar. Tamamen anneye babaya reaksiyoner yapıyorlar.
Ah, içim yanıyor direkt yani.
Onun için lütfen lütfen yani negatif cezalandıracağınız zaman bak görüyor musun Allah böyle dedi, seni de bundan dolayı yakacak ya da peygamber böyle dedi, sen o peygambere ümmet olamayacaksın.
Evet.
Sen ne biçim şeysin deyip asla onlarla ilgili bir örnek verilmesin. Negatif örnek.
Evet, evet. Çok önemli bir nokta.
Ona da dikkat edin.
Bazen düştüğümüz bir hata, dediğiniz gibi dini bir sopa olarak kullanma noktası. Bu noktalara dikkat edersek her şey çok daha iyiye gidebilir.
İnşallah.
Daha aslında ilişkileri güçlü bir aile inşa edebiliriz. Ne kadar, kaçıncı yılımızda olursak olalım.
Eyvallah.
Başlarken de aynı şekilde bu niyetlerle başlarsak her şey çok daha aslında kontrollü ve çok daha tatlı bir süreç haline gelebilir.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben de çok teşekkür ederim. Umarım Allah tevfik ve tesir halka eylesin. Bizi dinleyen, buna duymaya ihtiyacı olan herkesin inşallah kulağından kalbine yerleşsin.
Hı hı. Hı hı.
Şifa olsun bu sözlerimiz.
Hı hı.
Eğer Burada Resulullah hakkında konuştuk, din hakkında konuştuk. Yanlış ve herhangi bir şey olduysa bu bizdendir. Allah da affetsin. Ama biz iyi örnekler vermeye çalıştık ve gayret ettik. Umarım bunların ihtiyacı olan herkese ulaşır. Sayenizde ben de çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Yine bekleriz inşallah.
Eyvallah.
İnanın benim için de çok derinlikli, çok kıymetli bir sohbet oldu. Sizler için de inşallah böyle olmuştur. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.